Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Bugün sizlerle yine bir video ile karşınızdayım. Bu video biraz karışık konseptli olacak. O yüzden bakalım kafama ne gelirse onu konuşacağım. 5 gündür video gelmiyor. Neden 5 gündür video gelmiyor? Zaten 3 gündür moralim çok yerinde değil. Bazen hayat elimizde olmayan şeyler çıkartıp karşımıza bizi üzebiliyor. Böyle bir şey oldu benim hayatımda da. Çok kafamı toplamam biraz uzun sürdü. Ders çalışıyorum, denemelere girmeye devam ediyorum ama bir yandan da kafamı kurcalayan bir şey vardı bir kenarda. Bunu sizle paylaşmak istemedim. O yüzden detaylandırmıyorum ne olduğu konusunda. Lütfen aşağıdan yorumlara sormayın ne oldu abla, iyi misin, niye kötüsün gibi şeyler. Toparlanacağız, atlatılabilecek şeyler. Sonuçta her şeyin ardından yaşam devam ediyor. Konuşacağım konulardan biri 3-4-5'in denemeleri ve 3D'nin denemeleri. Ben ikisinin de hem TYT'sine hem AYT'sine girdim. Çok yoğun bir 4 gündü benim için bu konuda. 3-4-5'in AYT'sine Perşembe, TYT'sine Cuma girdim. Sonra Cumartesi 3D'nin AYT'sine, bugün yani pazarda 3D'nin TYT'sine girdim. Şöyle bir sınavdı benim gözümde. 3-4-5'in AYT'si çok güzel ve tam kıvamında bir sınavdı. Ama TYT'si gereksiz zordu. Özellikle Türkçe konusunda. Hani ÖSYM'nin bile böyle bir zoru yok. Öyle bir zordu. Ve zaten bu kendim için kötü hissettiğim olayı ben o akşam yaşamıştım. Bu yüzden sınavda hem o yüzden odağımı toplayamadım. Bir taraftan o dönüyor kafamda. Türkçe daha da zorlaştı benim için falan. Ama sanırım sizin için bir tık daha kolay olmuştur ama yine de zor bir Türkçeydi. AYT'sine gelince AYT'si güzel bir AYT'ydi. Özellikle <clears throat> fen sorularına bayıldım diyebilirim. Fen soruları gerçekten tam kıvamında hazırlanmıştı. Hatta bir tane sorunun üstüne soruları konuşabilir miyim bilmiyorum. Sanırım konuşamam. Biyolojide bir soru vardı arkadaşlar. Ben o soruya o kadar bayıldım ki ama çözmedim o soruyu. Neden çözmedim? Tam olarak bir fikir sahibi değildim soru hakkında. Aslında işlediğimiz bir konuydu ama kavrayamadım o an. Görseli anlayamadım ama o kadar güzel bir soruydu ki hatta sorunun üstüne not aldım böyle. Bu çok güzel bir soru, bunu kesin hocana sor diye. Böyle aşık olduğum sorular oldu yani AYT kısmında. Ama TYT'si için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. TYT'si gereksiz zorlamaydı. Yani 3-4-5'ten böyle bir şey beklemezdim hatta. 3-4-5 her zaman kıvamında. Hatta bazen ÖSYM'den daha güzel sınavlar yapabilen bir yayınken TYT'sini bu şekilde güzel karşılayamadım. 3D'ye gelince 3D'de de tam tersi oldu. Yani 3D'nin TYT'si ile 3-4-5'in AYT'sini birleştirince çok güzel bir sınav ortaya çıkıyor. Ama 3D'nin de AYT'si gereksiz zorlamaydı. Yani AYT'ye zaman yetişmez mi arkadaşlar? AYT'ye zaman yetişmedi. Hani bu AYT'ye zaman yetişmiyorsa ki özellikle AYT konusunda sayısalcı öğrencilerin gerçekten bu işte yani sayısalcılar çözecek bu sınavı. Kim çözecek? O sınavı hazırlayanlar çözmeyecek ki bu sınavı. Yani öğrenciler bile yetiştiremiyorsa bir yerde bir sıkıntı var demektir. Yani bu sınavı siz zorlama hazırlamışsınız. Güzel sorular değil onlar hani. Zorla hazırlanmış sorular. Ben böyle şeylere çok sinirleniyorum. 3D'nin AYT'si konusunda da sinirlendim yani. Matematik konusunda sinirlendim 3D'ye. Hani neden böyle bir sınav yaptılar, neyi test ettiler, neyi denediler, ne amaçladılar hiçbir fikrim yok. 2021'in AYT'si gibi bir şey mi yapmaya çalıştılar bilmiyorum ama sanırım daha kolaydı ona göre, 2021'e göre ama hani biz daha 3 ayımız var ya önümüzde, hani daha çalışacağız ya 3D. 3D yayınları, hani ilk sınavınız ya sizin AYT olarak, bunu gerek var mıydı gerçekten diye bir isyanım var yani. TYT'sine gelince TYT'sine de bugün girdim. Aslında bugünüm çok garip başladı. Sınavım 10'u çeyrek geçeydi. Ben bir anda 10'u 10 geçe kalktım ve yatakta <gasps> diye kalkışım var. Sonra dedim geç kalmışım, ne yapacağım? Dershane öğretmenime yazdım hemen, hocam ben geç kalmışım ne yapalım? Gel dedi, ben geç çıkacağım dedi, sen de çözersin dedi. Koştur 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 hazırlandım. Bir saat sonra başladım sınava. Bir saat sonra da çıktım sınavdan. Gerçekten her şey o kadar aksi gitti ki sabah sabah. Hani 20 geç arabasına binecektim. 20 geç arabası çeyrek geçe geldi. Onu kaçırdım. Sonra 50 geç arabasına binecektim. Dedim bari o erken gelir. O da tam 50 geçe geldi. Sadece bir bardak süt içip çıktım evden. Hatta yarım bardak süt içip çıktım. Ve eve geldiğimde saat 3.30'tu. 3.30'a kadar yarım bardak sütten başka hiçbir şey yemedim. Karnım aşırı aç, böyle midem kazınıyor. Ağlıyorum açlıktan. Eve geldim, bir tam ekmek bir simit yedim yani. Afiyet olsun, karnımız şişti kocaman. Yani ve hani eve gelirken de normalde sınavdan 2:10 geçe çıktım ve 3.30'da gelmemin sebebi servisin 20 dakika falan geç gelmesi. Her şey aksi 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 diyorum. Allah'ım vardır bir hayır. Neyse, öyle bir gündü yani bugün de. Konuşacağım. 3D AYT ve 3-4-5 TYT AYT hakkında başka bir şey kalmadı. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Devam etmeden önce de şöyle bir ara giriş yapmam gerekiyor. Özür dilerim, bunu videolarda yapmam gerekiyor. Çünkü videolara emek ve zaman harcıyorum ve karşılığını istediğim için size bunları hatırlatmam gerekiyor. Yoksa yapmıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve bana bahsetmek istediğiniz şeyler varsa ya da konuşmak istediğiniz şeyler varsa ki her şeyi elimden geldiğince cevaplayabileceğim tüm yorumları cevaplıyorum. Hani böyle şey sorular şeyler gelmediği sürece cevaplıyorum. Onları da siliyorum zaten. İşte sen mi kazanacaksın bu sınavı gibi yorumları takmıyorum çok fazla. O yüzden yazacaksan da elini yorma, sileceğim.
Başka konuşacağım bir şey kaldı mı? Yani onun dışındaki her yorumu, her türlü derdinizi, tasanızı anlatabilirsiniz. Hatta bunu burada paylaşmam doğru mu bilmiyorum. Üstünden anlatacağım. Yazın bu kanalı ilk açtığım zamanlardı ve daha yeni yeni videolar yüklüyordum. Videolarım maksimum 300 izleniyordu. Maksimum 300 izleniyordu. Şu an eyvallah güzel bir kitlemiz oluştu ve güzel izleniyor. Yani kendi çapında iyi izleniyor videolarımız. Yorumlara bir çocuk geldi ve ablasının kalp krizi geçirdiğini mi, atak, nöbet öyle bir şey geçirdiğini söyledi. Çok korktuğunu ve kötü hissettiğini ve paylaşacak kimsesi olmadığını söylemişti. Sonra ben bir anda kaldım öyle, dedim. Gerçekten bunu neden benimle paylaşıyor? Gerçekten anlatacak kimsesi yok galiba. Ve benimle paylaşması bunu beni çok güzel hissettirmişti. Çünkü bana güvenmiş ki böyle bir şey anlatıyor ve onun için iyi dileklerde bulunmuştum. Sonrasında merak ettiğim için bir daha gidip ablasının nasıl olduğunu sormuştum ve ablasının iyi olduğunu söyleyip teşekkür etmişti. Onu taktım ve önemsediğim için. Yani daha kanalı açar açmaz böyle şeylerle karşılaştığım için gerçekten yorumlar beni çok mutlu ediyor yani. Hani diyorum ki insanlar benimle bir şeyler paylaşmak istiyor. Ben de size bir şeyler paylaşmak istediğim için açtım zaten bu kanalı. Hatta kanalın asıl amacı biliyorsunuz, hani ben bunu hep dile getiriyorum. Bu kanalın asıl amacı YKS değil. Şu an ben YKS'ye çalıştığım için bu kanalın serüveni YKS. Ama bu kanalın amacı benim hayatımı yansıtmak. Yani seneye olduğunda biz full YKS üzerinden konuşmayacağız. Tabii ki biliyorsunuz ki bazı şeylerin de önemi var bu dünyada. Yani onu da şimdi dile getirince siz garip karşılayanlarınız olacak. O yüzden söyleyemiyorum. Yani bir şeyin karşılığı olması için bazen o karşılıklara göre içerikler yapılıyor. Anladınız mı? O karşılıklara göre davranışlar yapılıyor. Bunun için de içeriklerimiz olacak tabii ki ama dediğim gibi bu kanalın asıl amacı benim hayatımı göstermek, benim sohbet etmek için bir alan yaratmak için açtım bu kanalı. Bazen yalnız hissettiğimde açıp ben bu kamerayla konuşuyordum ve bunları paylaşmaya başladım sadece. Hani değişen tek şey bu oldu. Hala kamerayı açıp konuşuyorum ve bunu izleyen insanlar var. Bu güzel hissettiriyor. Neyse yeterince dert yakındığımıza göre evet, benim diyeceklerim bu kadar. Umarım bu video sizin için güzel bir video olmuştur. Ha bir de sözüm vardı. Sizle konuşurken Güldü aradı beni ve ona selam söylememi istedi. Güldü'ye selamlar buradan. Bir de kalp atalım. Arkadaşlar ben bir de bu arkadaşlarımın ders çalıştığı video serisini devam ettireceğimi söylemiştim ama biliyorsunuz bu video serisi benim elimde değil, çeken arkadaşlarımın elinde olan bir seri. Yani onlar çekmediği sürece ben kendimi deli gibi başkasının yerine sokup ders çalışamam. Roleplay yapabiliriz aslında da ne bileyim yani.
O yüzden dediğim gibi <clears throat> o arkadaşlarım da çekmeye üşendikleri ya da söz verdikleri tarihlerde çekmedikleri için bu videolar aksadı. Tuğçe'den sonrası gelmedi yani. Bu konuda biraz üzgünüm ama yapabileceğim bir şey de yok. İnsanların kafasına silah dayayarak bana video çek diyemem. Onlara verebileceğim bir şey de yok kanalın şu anki olduğu aşamadan dolayı. Rica minnet çektiriyorum. Onlar da çekmediklerinde yapabilecek bir şeyim kalmıyor. Zaten buraya kadar izleyen çok az kişi var. O yüzden bu bilgiyi edinen de çok az kişi olacak. Beni seven insanlar. Şeyimizi bozmayalım. Geleneğimizi bozmayalım. Buraya kadar izlediysen aşağı bir mor kalp bırakmak istersen çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Kendine iyi bak dostum. Bu arada hasta olmamaya da çok dikkat et. Çünkü ben bir aydır hastayım ve yavaş yavaş iyileşeceğim umarım. Öksürüğüm biraz azaldı. Sen yine de hasta olmamaya dikkat et. Hasta olunca kurtulamıyorsun çünkü. Sanırım kamera da biraz kaydı. Neyse. Kendine çok iyi bak. Ders çalışmaya devam etmeyi unutma bak. Ders çalış. Yarım yarım günün kalmadı. 3 ayın kaldı. Yani yolun yarısından fazlasını devirdin. Ben de şimdi bu videoyu yükleyip ders çalışmaya devam edeceğim. O yüzden o kadar işte. Burada keselim videoyu. Ne yapacağız?